Herkese selam, yeni YouTube videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu ülkemizde pek bilinmeyen New Balance Furon'ları test edeceğim. Belli etaplarda test edip sizlere kendi görüşlerimi sunacağım. Bakalım bu kramponu beğenecek misiniz ve beğenseniz bile zaten Türkiye'de zor bulunuyor. Arkadaşlar birinci etapımız dış görünüş. Kramponun dışı, rengi vesaire nasıl görünüyor? Şimdi o etaba geçiyoruz. Evet, kısa şekilde dış görünüşünü izlediniz. Bence dış görünüşü temiz olduğu zaman, şu an biraz pis, bayağı çekimler yoğun gidiyor, onun için kusura bakmayın. Dış görünüşü arkadaşlar harika ötesi. Videoda, saha esnasında bence futbolda bir futbolcu dış görünüşüne çok önem vermeli. Bu da krampondan başlar. Bir düz siyah krampon giymek var. Bir de böyle renkli adam akıllı ben buradayım diyen krampon giymek var. Bu krampon kesinlikle o ikinci dediğim seçeneklerden. Dış görünüşüne puanım 10'da 10. Ben çok beğeniyorum dış görünüşünü. Şimdi diğer etabımız antrenman sırasındaki krampon rahatlığı, hareketlere geçelim.
Running back to my old life, but it leaves it burning. Speaking tongues in my head, yeah, that's the way you want.
Antrenman hareketlerini izlediniz. Arkadaşlar rahatlık olarak gayet iyi. Şimdi size birkaç bir şey söyleyeceğim. Bu kramponda şuralar bez. Dışı çok yumuşak, ince bir materyal. Değişik bir materyal kullanılmış. Ne olduğunu tam bilmiyorum. Tek rahatlık anlamında tek kötü yanı tabanlık arkadaşlar ince. Biraz ince yani. Biraz daha kalın olsa çok daha rahat, ayak içinde daha hafif, yumuşak hisseden insan. Gördünüz zaten hareketleri. Git gel duruyorum. Ben gayet sıkıntı yaşamadım. Bu sadece bana sponsordan geldiğinde ayak numaram büyük geldi. Onda sıkıntı yaşadım. Onu da söylememe gerek yok. Siz alırken ayak numaranıza göre alırsınız. Yani rahatlığa 10 üzerinden 8 veriyorum. Tabanlık biraz daha kalın olsaydı o çivileri daha çok çok daha az hissederdim. Çok daha iyi olurdu. Evet, şimdi kontrol etabına geçiyoruz. Kontrol etabından geldik. Kontrol etabı, kontrol işi tamamen yetenek işidir. Ama bence belli %10'luk bir kısım da arkadaşlar krampona bağlı bir şey. Kramponun rahatlığı, dış materyali, ayağınızın içindeki rahatlığı bence tamamen o an, o esnada, maç esnasında kontrolü bağlanır yani. Bunda ayak içi hareketi yaparken, skills'i yaparken çok hiç zorlanmadım. Çok rahattı. Kontrollerde en beğendiğim, bu kramponda en beğendiğim özellik kontroldeki rahatlık arkadaşlar. Şuradaki özellik de tamamen bence ona bağlı. Benim bildiğim kramponlarda öyle oluyor. Kontrole puanım 10'da 10. Kısa ve net. Şimdi pas ve uzun pas etabına geçiyoruz. Buradaki kramponun rahatlığına, pas içindeki özelliklerine bakacağız.
Up all night by myself, trying to think of ways to you. Your voice stuck in my brain, we never got to see it through. And I know I feel more pain if we're speaking truth. 'Cause when the daylight comes, I still lose. Comes, I still lose. So will I feel it again? I just don't know. And I'm hoping I'll find
Evet, iki tane pas etabı gördünüz. Bir tane drill, bir tane de uzun pas. Uzun paslı arkadaşlar. O da yetenek işi ama ben birazcık zorlandım yani pek rahat bulamadım. Ama diğer drill'de yana geçiş, antrenman hareketi diyebiliriz. Onda çok rahattı. Genel olarak çok rahat bir krampon. Ayak içi pasta topu hissedebiliyorum, kavrayabiliyorum. Ama şu dış materyal gerçekten ince. O biraz pasta alırken, kontrol ederken şut etabında da bununla ilgili bir şey söyleyeceğim. Onlarda biraz sıkıntı. Pasta 10 üzeri 8 veriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şut etabına geçiyoruz. Bunda bir ayak içi bir de ayak üstü şutlar çekeceğim. Etaba geçelim.
a way to let go. So if you love me, how could you leave me so low? So will I feel it again? I just don't know. I just don't know.
Evet, şut etabından geldik. İlk etap ayak içi şutta arkadaşlar hiçbir sıkıntı yok. Çok iyi, ayağımı kavruyor, ayak içimi kavruyor, vuruyorum. Destek ayağımı düzgün koyuyorum. Bunda sıkıntı yok. 10'da 10 ama ayak üstünde arkadaşlar ince ya. Bir acıyor, size anlatamam. Top sert geliyor. Ben sert vuruyorum. Vurunca da ince, yani burası 5, şurası ince bir materyal ama kaliteli materyal. Ayağımı çok acıtıyor. Zaten avuta vesaire attım, gördünüz. Bunu ayak üstünde de 10 üzeri 6 veriyorum. Çok acıdı arkadaşlar. Ama o maç esnasında ısındığınızda o reaksiyonla falan bunu hissetmezsiniz bile. Evet arkadaşlar, New Balance FURON krampon testimiz bitti. Kramponumuz testimiz çok güzel oldu. Size tamamen duygularımı samimi bir şekilde söyledim. Kramponu puanım 10 üzerinden 8 ya da 9 diyelim. Krampon çok iyi. Ama tek sıkıntısı ülkemizde bulunmuyor. Yani biraz limited edition bir krampon. Ama cidden bulunduğunda da parasına değecek bir krampon. Daha fazla futbol videosu için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni beğenmeyi unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Diğer vlog serilerimi izlemek için profilimden ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.